Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Ford Otomotiv hissesini inceliyoruz. Ford Otomotiv hissesi borsa yazılımının vermiş olduğu sinyalle beraber çok güzel bir yükseliş ivmesi yakaladı ve yukarı doğru da hareketliliğini gerçekleştirdi. Ford Otomotiv'de işlem aç sinyali, alış teyit, Golden Cross alış sinyallerimiz gelmişti ve yukarı doğru da hareket etmeye devam etti. Çok da güzel bir kar marjı verdi. 1055 fiyat şu an için. Bizim son hedefimiz 1008'di. 1008 üzerinde hacimli hareket etti. Yukarı doğru da hareketliliği Ford Otomotiv'de devam etti. Herhangi bir satış teyit sinyali henüz gelmedi arkadaşlar. Satış teyit sinyali gelirse pozisyon kapatılabilir veya yazılımı kullananlar 1008'de pozisyonlarını kapattılar. Total olarak kar marjı %13 civarındaydı. Zaman dilimleri içerisinde borsa yazılımında trade yönümüz tamamen hala yükseliştir. Herhangi bir satış teyit, herhangi bir düşüş sinyali gelmedi. Ford Otomotiv yukarı doğru hareket etmeye devam ediyor. Saat 1'de açacağım mumda satış teyit gelirse pozisyonları komple kapatabiliriz. Şu an için alış teyitlerimiz hala devam ediyor. Ford Otomotiv yükselmeye devam ediyor diyebiliriz.